En korunaklı alanımız olan evlerimiz ve iş yerlerimizi nasıl daha mutlu alanlara çevirebiliriz? İşin sırrı uzmanlara göre eşyalarda değil Feng Shui'de saklı. Peki nedir Feng Shui? İzleyelim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Aylin Hanım?
Teşekkür ederim. Buyurun.
Aylin Hanım'ı sizlere tanıştırayım. Kendisi iç mimar. Ee, biliyorsunuz eski inanışlarımıza göre bizlerin evimizin bereketli olması çok önemli. Tabii e, bu konuda da evin mimarisi çok önem taşıyor. Sanırım son zamanlarda Feng Shui'nin de trend olma sebeplerinden bir tanesi bu. Şu anda Aylin Hanım'ın biz atölyesindeyiz. Çünkü burada fazlasıyla bir enerji sirkülasyonu var. Ee, birazcık etrafı gezmek istiyorum müsaade ederseniz.
Hay hay.
Buyurun. Aylin Hanım, Feng Shui'ye olan maceranız nasıl başladı?
Feng Shui'ye olan maceramız doğa aşkından e, çıkış yaptı. Doğaya oldum olası e, gerçekten çok büyük bir kalple, çok büyük bir aşkla bağlıyız. Feng Shui beş element bilgisini baz alan e, çok derin bir bilgi. Sadece Feng Shui demek yetmiyor, az kalıyor. E, biz Feng Shui'nin beş elementini de baz alan, içine I Ching'i, içine Four Pillars dediğimiz kader sütununu entegre ettiğimiz bir bakış açısıyla e, mekanları analiz ediyoruz. E, yönümüzü sağlayan bir pusulamız var. E, birinci önceliğimiz binamızın ön cephesinin e, neresi olduğu, e, binamızın hangi zaman diliminde yapıldığı ve bu iki bilginin bir araya gelmesine oluşan bir harita çıkartıyoruz biz. Ve o haritalar beş element bilgisini bize veren birden dokuza kadar olan sayıların her bir tanesinin bir hikayesi var, bir heyecanı var. Onların kombinasyonu var. Onlar orada diyorum ben evleniyorlar, nişanlanıyorlar, bazen kavga ediyorlar. Onların barışını sağlamamız.
Diyelim ki bir eve taşınacağız. O evde bizden önce bir yaşam vardı. Belki kötü bir enerji vardı, bilmiyoruz. İyi hale getirmek için neler yapmamız gerekiyor?
Öncelikle e, binamızın, dairemizin, o mekanın natal haritasının mutlaka ama mutlaka bulunması gerekiyor. E, natal haritanın mutlaka bilgisi ışığında o mekanın yönlendirilmesi, dekorasyon dediğimiz yeniden tadilat yapılması e, o binayı, o mekanı e, iyileştirmeye başlayacak.
Kaktüs mutlaka evinizde bulundurun, mutlaka bir köşeye koyun gibi bir söylenti var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, ben bütün bitkileri gerçekten çok seviyorum. O yüzden kaktüs iyidir, bu kötüdür gibi bir bilgi zaten hayatımda kabul etmiyorum. Ee, Sizin o bitkiye dair duyduğunuz sempatiyle alakalıdır. Toprak içerisinde olan bitkinin enerjisi daha farklıdır. Suyun içerisindeki bambunun e, vazifesini Feng Shui bilgisinde kaktüs sağlamaz.
Eee, ufacık da olsa bizi dinginliğe götürecek bir obje tavsiye edebilir misiniz?
E, Feng Shui'de olmazsa olmazlar bir üçlü bambudan bahsettik. Kristal toplardan malum onlar çok e, hakikaten çok da sempatik e, duruyorlar. E, bir de tuzlu suyumuz var bizim. Tuzlu su kürümüz var.
A, şu kapının girişinde görmüştüm hemen yanda.
Evet, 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 evet.
Hı hı. O da evde mutlaka olmalı mı?
Evet, olması gereken e, objelerden, çalışmalardan.
Girişte de gördüğümüz gibi, eee, tuzlu sudan yapacağız şimdi Aylin Hanım'la birlikte. Aylin Hanım'ın da dediği gibi bütün evlere çok iyi geliyormuş, enerjiyi yükseltiyormuş. İhtiyacımız olan malzemeler neler?
Çok basit, her evde olan malzemeler.
Hı hı.
E, iri taneli tuzumuzdan, turşu yapımında kullandıkları e, bayanların e, tuza ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı.
Himalaya tuzu da olur ama çok önermiyorum çünkü ekonomik bir seçim değil. Bu boyda bir kavanoz bizim işimizi görüyor.
Hı hı.
Ağzının kapalı olması e, da hiçbir sakınca yok, hatta iyi olur.
Normal tuz olmaz bu arada.
Hayır, sofra tuzu olmaz.
Eee, bunu belirtelim.
Hı?
Evet.
E, tuzumuzu yarısına gelecek kadar e, tuzumuzla kavanozumuzu dolduruyoruz. Zannedersem şöyle bir dört dolu dolu kaşıkla miktarını alacak. Şimdi e, hadi biraz daha koyalım. Tuzumuzun miktarını e, oluşturduktan sonra altı tane eşit miktarda paraya ihtiyaç var. Mesela yirmi beş kuruşlar var burada hemen gözüme gelen. altı tane eşit miktarda yirmi beş ise yirmi beş e, paramızı atıyoruz.
Hı hı.
Artık üzerine su hazırlamaya, e, koymaya hazır hale geldi. Musluktan e, azıcık geçecek miktarda suyumuzu e, koyacağız.
Tamamen doldurmuyoruz.
Hayır.
Eee, tuzu birazcık geçecek kıvamda.
Evet. Şu miktar e, oldukça yeterli.
Hı hı. Aslında bizim kapının girişinde gördüğümüz biliyorsunuz böyle birazcık açık bir tuzlu suydu.
Evet.
Böyle kavanozda olması şu anlamda iyi. Eee, evinizin her köşesine isterseniz gözükmeyecek bir köşeye bile bunu koyabilirsiniz. Siz de evinizin enerjisini yükseltmek için vermiş olduğumuz tüyolardan yararlanabilirsiniz. Son Moda tüm hızıyla devam ediyor.